Efendim, kanal yapacağız, İstanbul kurtulacak. Milli bir proje. Ya Allah'ın aşkına şundan daha milli bir proje var mı ya? Doğayı korumak, yaşamı korumaktır. Doğayı korumak, doğayı geliştirmek, yeşil alanları büyütmek, geleceği kurtarmaktır. Bakın bu kadar net. Dünyanın en birinci meselesi şu anda yeşili korumak. Küresel ısınmaya karşı mücadele vermek. Çünkü, çünkü, çünkü çok net bir güvenlik sorunudur, bir güvenlik tehdididir doğaya karşı verilen e, yanlışlar, yapılan yanlışlar. Hayatı tehdit eder. O bakımdan bize taahhüt edilenin altını çizeyim ve bilin ki işte o kanal denilen meselenin içindeki kanal değil, sağına soluna dikilecek şu binalar. Mesele o. Mesele yine duygusal. Ama biz o işe tahammülümüz yok. İstanbul buraya geldi, buraya. Tahammülümüz yok. Bunun şovu da olmaz. Allah aşkına. Allah aşkına yapmayın. Ama bak bunun şovu olur. Efendim millet bahçeleri yapıyoruz. Allah razı olsun. Daha fazlasını yapın. Yeşil alanlar yapın. Daha fazlasını yapın. Daha fazla ama bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Bu yanlış. Bu yanlıştan dönün. Israr ediyoruz. Israr ediyoruz. Yalvarıyoruz. Dönün. Yanlış yapıyorsunuz. Elinizdeki yetkiyle İstanbul kentinin geleceğini sıkıntıya sokamazsınız. Türkiye'nin geleceğini tehdit altında bulunduramazsınız. Marmara Denizi'ni yok edemezsiniz. Birçok gerekçesi var. O bakımdan buradan ben bu derin mesajı vermek zorundayım.